Herkese merhaba. Bugün nefis Oreolu kurabiyeler yapıyoruz. Dışı çıtır, içi yumuşacık, bol çikolatalı ve tam Levain cookie tarzında. Önce tereyağını çırparak başlıyoruz. 110 gram soğuk tereyağını mikserle krema kıvamına gelene kadar çırpın. Ardından 100 gram esmer şeker ve 50 gram toz şekeri ekleyin. Bu aşamadan sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi yumurtalar. Önce bir adet tam yumurta, ardından bir adet yumurta sarısını teker teker ekleyip çırpıyoruz. Kuruları birlikte eliyoruz. 160 gram un, 2 gram karbonat ve 4 gram mısır nişastası. Karışımı hamura ekleyip spatula ile karıştırın. Sıra geldi lezzet artırıcılarımıza. 60 gram ceviz, 40 gram fındık, 40 gram beyaz çikolata, 60 gram bitter çikolata ve 50 gram Oreo bisküviyi doğruyoruz. Hepsini hamura ekleyin ve karıştırın. Hamuru bir gece buzdolabında dinlendirin. 6 eşit parçaya ayırıp yuvarlayın. Böylece kurabiyeler kabarık olacak. Tam Levain stili. Hamuru derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Hatta dondurucudan çıktığında kurabiyeler daha da kabarık olur ve kendini bırakmaz. 190 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 13 dakika pişirin. Çıktıktan sonra mutlaka soğutun ve servis edin. Ve işte nefis Oreolu kurabiyeler hazır. Çayın yanına da çok yakışır. Afiyet olsun. Bu arada S'mores Amerikan kurabiyesi tarifim de sırada. Kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.